Galatasaray'ın kapısından dönmüştü. O yıldız Fenerbahçe'ye çok yakın. Son olarak Fenerbahçe için İtalya'dan sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Ülkenin önde gelen gazetelerinden olan Corriere dello Sport, Fenerbahçe'nin Roma'dan Ocak ayında ayrılmayı planlayan Nikola Zalewski için harekete geçtiğini ve teklif yaptığını ileri sürdü. Haberde, Roma'nın oyuncuyla yola devam etmek istemediği, Fenerbahçe'nin de bu fırsatı değerlendirmek istediği bilgisi paylaşıldı. Fenerbahçe'nin bu transferle hem kadrosunu güçlendirmeyi hedeflediği hem de ezeli rakibine çalım atmak istediği belirtildi. Jose Mourinho tarafından Roma'da A takıma alınan Zalewski, Portekizli'yi baba figürü olarak görüyor. Zalewski'nin teklife sıcak baktığı belirtiliyor. Fenerbahçe'den Beşiktaş yenilgisini unutturacak transfer. Ali Koç yirmi sekiz milyon euroluk golcüyü getiriyor. Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Ali Koç yirmi sekiz milyon euroluk golcüyü getiriyor. Hayırlı uğurlu olsun. İspanyol basını, Fenerbahçe'nin Al Hilal forması giyen Aleksandar Mitrovic'e talip olduğunu yazdı. Todofichajes'te yer alan habere göre, Al Nassr'ın talip olduğu Youssef En-Nesyri'nin takımdan ayrılma ihtimaline karşı, golcü arayışa başlayan Sarı Lacivertlilerin sırf santrfor istediği kaydedildi. Haberde Aleksandar Mitrovic transferinin Fenerbahçe için bir rüya olacağı, ancak Al Hilal'i ikna etmeleri gerektiği vurgulandı. Aleksandar Mitrovic, bu sezon Al Hilal formasıyla yirmi üç maça çıktı. Sırp forvet, yirmi gol ve üç asistlik bir performans sergiledi. Mitrovic'in Al Hilal ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. otuz yaşındaki yıldızın güncel piyasa değeri ise yirmi sekiz milyon euro. Szymanski bombası. Beşiktaş derbisinde izlediler. Fiorentina talip oldu. Fransız basını, Serie A ekibi Fiorentina'nın Polonyalı orta saha oyuncusunu istediğini yazdı. Africa Foot United kaynaklı haberde, İtalyan ekibinin yirmi beş yaşındaki futbolcu Beşiktaş derbisinde izlediği belirtildi. Fiorentina'nın sezon başında da gündemine aldığı Szymanski için ara transfer döneminde teklif yapabileceği aktarıldı. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ı Krunic bitirmişti. Mourinho'yu da o gönderttirecek. Bu senede Fred, Krunic benzeri performansıyla adeta Mourinho'nun kuyusunu kazmaya başladı. Geçen seneden eser yok.
Geçen sene takımın en iyilerinden biri olarak gösterilen Fred, bu seneki performansıyla sınıfta kaldı. Sarı lacivertli taraftarlar, yıldız oyuncuya kısa bir süre içerisinde ne olduğunu merak ediyor. Bu sezon on sekiz maçta forma şansı bulan Fred'in bir an önce toparlanması ve eski haline dönmesi isteniyor. Fenerbahçe'ye Cengiz Ünder piyangosu. Transfer gelişmesini duyurdular. Jose Mourinho önderliğinde listesini oluşturan Fenerbahçe'de, Cengiz Ünder sezonun ikinci devresinde kadroda düşünülmüyor. Ayrılığı Fransızlar duyurdu. Fransız basınından Foot Sur yedi'nin haberine göre, bir dönem Lig bir'de Marsilya'da forma giyen Cengiz Ünder, devre arasında Fransa'ya geri dönecek. yirmi yedi yaşındaki yıldızın Mourinho yönetiminde yeteri kadar şans bulamadığı belirtilen haberde, Cengiz'in takımdan ayrılmak istediği ifade edildi. üç takım devreye girdi. Fransa'da Marsilya formasını giydiği dönemde iz bırakan Cengiz'in Lens, Lille ve Brest gibi takımların radarında olduğu aktarıldı. Ayrıca haberde, Lens Teknik Direktörü Will Still'in, Cengiz Ünder'in takımın ihtiyacına uygun bir kanat oyuncusu olduğunu düşündüğü ve transferde ısrarcı olacakları detayı paylaşıldı. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Lille ve Brest'in ise Cengiz Ünder hamlesiyle kanatlara dinamizm katmayı hedeflediği yazıldı. Torino da istiyor. İtalya Serie A'nın köklü kulüplerinden Torino'nun da Cengiz Ünder için tetikte olduğu biliniyor. Geçtiğimiz günlerde İtalyan medyasında yer alan haberlerde Torino'nun, Fenerbahçe ile yapılan görüşmelerde düşük bir ücretle oyuncuyu kadrosuna katmayı hedeflediği, aynı zamanda Ünder'in maaşının bir kısmının Fenerbahçe tarafından karşılanmasını talep ettiği belirtilmişti. Taraflar arasında görüşmelerin sürdüğü aktarılırken, Cengiz için Torino'nun da iyi bir seçenek olduğu ileri sürülmüştü.